Şu an başladı bence.
Başladı.
Tamam aşkım başlayalım. Kızlar neden vermez?
Kızlar neden ver?
Hadi oku.
Saf bir adam olduğunu anlarsa namuslu ayağına yatar vermez.
Süründürür.
Kankine vermişsindir vermez.
Okuyabilirsin aşkım buradan. Paran yoktur vermez. İşin çoktur ilgilenmezsin gene vermez. Benim tarafıma geçiyoruz şimdi. O buna verdi, ben o salağa vermem diye vermez. İçine abuk sabuk iç çamaşırı giymiştir, rezil olacak diye vermez. Yani vermez de vermez canım. Adet olur vermez. Ya size ne amına koyayım? <laughs> Vermez de vermez, vermez de vermez.
Vermiyoruz.
Aşkım gelecek misin? Seni çekelim mi?
Çekin bakayım.
Tamam. Bu sefer İrem oraya gitsin. Düz tutabilirsin. Bebeğim sen buraya okuyacaksın. Ama biraz neşe katarak oku yani.
İçirmezsen vermez.
Ne yap?
Abi vermez.
Ama içirirsen gene vermez. Oraya buraya kusar. Allah Allah. <laughs> Çak yani.
Fazla içirirsin. Sağa sola kusar.
Benim dediğim şu anda.
<laughs>
Ondan sonra cuma. Dur.
Kanka ben direkt müziğe tutuldum.
Eski erkek konuşamadım.
Eski erkek arkadaşını hatırlar vermez.
Hatırlar, vermez.
Yani
Hasta olur, vermez. Annem geldi, yok annem gelecek diye vermez. Ya sen beni sevmiyorsun der, vermez.
deprem olur vermez.
Deprem olur gene vermez. Kız vermiyor da vermiyor işte, ne yapalım yani. Ha, bana gel ben veririm.
Peki şimdi kanka verenlere geçelim.
<laughs> Ben veririm yani.
Ne yaparsın verir?
Aa, verenlere geçelim. Durun şimdi. Uçak kullan versin. Sevgilimden ayrıldım de versin. Evliyim de gene versin. <laughs> Ondan sonra yapıştır bir tane böyle tokatı gene versin.
Ağzına sıçarım bunu de.
Bir dakika aşkım. Boğuk ve derinden konuş versin. Ondan sonra ay dur. Spor yap gene versin. Gerçi ben spor yapanı da veriyordum da. O da yoruluyordu. Yok diyordu bir ay spor yapacağım yapmıyor mu falan diyordu. Her neyse. Param vardı versin. Annemle tanıştıracağım de versin.
Jack Daniels iç versin.
Aynen. Yala versin. Elle versin. Zevke getir versin. Ondan sonra yanında başka kızları öv.
Öp versin, açık saçık konuş versin.
Ay onun orası çok güzel, onun burası çok güzel de versin. Bir kıskançlık vardı zaten kızlar. Siz çok iyi bilirsiniz. Bu kıskançlık sayesinde bunlar verir de verir, çaktırır da çaktırır. Kız benden.
Nasıl verirler?
Kanka ben veririm. <laughs> Sen söylesene Allah Allah. Hep aynı şeyi söylüyorsunuz.
Ya.
Birazcık da ben çekeceğim of ya.
Ya durup durup versin işte ya. Abi işin ne kızlar, verin verin. <laughs>
Kapatayım mı? Hayır kapatma. Sen de sıra, sen de konuşacaksın daha kanka.
Hadi.
Ya da
Serencim ne yapıyoruz da veriyoruz kanka?
<laughs> Hiç vermiyor.
Kağıdı.
Bu muydu lan? Bu ne? Kızlar neden vermez? Biz bu konuyu geçtik kanka.
Ya bir şey soracağım kızlar.
Sor hayatım.
Nasıl erkeklerden hoşlanırsınız?
Esmer.
Başka tatlım. Çok zengin olacak ama moruk olmayacak. <laughs> Yaparken bayılmayacak. Evet Selen.
Kanka kalpten gider ya.
O var yani.
Ya işte öyle tatlımlar. Bebeğimler. Kanka nasıl biriyim?
Ay ben sizi çekilmiyor. Gel İrem sen çek şimdi.
Hayır. Amına koyayım dur, daha yeni girdim ben.
Hiç de bile tatlım. Geleceksin beni çekeceksin.
Bak. Nasıl biri ya?
Bırakırsam düşer kamera.
Abi bak. Uzun saçlı olsun versin yok. Küpe taksın versin. <laughs> Geç amına koyayım ya. Elimi yüzüme bulaştırdım.
Ben olmazsam hep elinizi yüzünüze bulaştırıyorsunuz. Zaten şey yaparken de elinizi yüzünüze bulaştırıyorsunuz. Mesela İrem hiç beceremiyor zaten böyle şeyleri.
Sikerim bak kanka, ben bakireyim.
Anlat o zaman. Hadi lan nerede bakirsin? Tamam ya konuşmuyorum. <laughs> Konuştukça batıyoruz sanki. Neyse.
Dans et bakayım hadi.
Yatakta mı dans edeyim kanka? Direkt yok bir şey yok falan yani. <laughs>
Kanka benim direğim olur mu?
Hadi o zaman dans edelim. Olmuyor ya böyle keyfi çıkmıyor.
Abi.
Bence bunu bu kadar kapatalım. Vermez de vermez yani, kızdır bu. Vermiyorsa vermiyordur.
Hadi bye.
Uzatmayın hadi bye.
Jake iç ver.